Gezmeye, dolaşmaya devam edeceğiz. En önemlisi Kahramanmaraş'ın atmosferini solumaya devam edeceğiz ve daha önemlisi Kahramanmaraş'ın kahramanlarını ekranlara taşımaya devam edeceğiz. Sonbahar tüm hüznüyle şehri bir nevi kaplamış durumda. O hüznü yaşıyoruz şu anda birçok Kahramanmaraş'ta bulunan e, vatandaş gibi, Türkiye'nin birçok noktasında olan vatandaş gibi bizler de o hüznü yaşıyoruz. Bir yandan rüzgarlar esiyor, bir yandan sararan yapraklar sağa sola uçuşmaya, böyle bir telaşın, bir koşuşturmanın içerisinde onlar da sağa sola koşuşmaya devam ederken e, hayat bir şekilde akıp geçmeye devam ediyor. Elbette ki insanlar işlerinde, güçlerinde, işte kışa hazırlık efendim yavaş yavaş kendini iyiden iyiye hissettirmeye başladı. Bu arada yanımızda kendisine güvenen genç, yakışıklı, karizmatik, üçte üç yaparım, yapamazsam ceketimi e, size veririm diyen bir yarışmacı var. Ceketler, pantolonlar <laughs> havada uçuyor bu yarışmada. Yarışma nasıl bir yarışma diyoruz ve yarışmacıya dönüyoruz. Hoş geldin.
Hoş bulduk abicim.
Tanıyalım seni.
Sinan Kahraman.
Sinan Kahraman ve kahramanlar yarışıyor da Sinan Kahraman efendim. Görüyorsunuz yani biz ka- ya kahramanı yakaladık mı böyle yakalarız. Sinan Kahraman efendim. Tam kahraman. Peki tanıyalım Sinan'ı.
Sinan Kahraman, Maraşlıyım, doğma büyüme.
Neresinden?
Karadere köyünden.
Karadere Köyü. Karadere Köyü'ne selamlarımızı, sevgilerimizi gönderelim. Uzak mı buraya Karadere Köyü?
otuz kilometre var.
otuz kilometre, yani yürüyerek üç günde gidilir mi?
Gidilir herhalde. <laughs> Zor.
Biraz da yürümeye bağlı tabii. Yani Dursun gibi yürürsen on beş günde anca gidersin.
Evet.
Ama benim gibi atletik bir insan yürürse on beş dakikada orada, yani sıkıntı yok. Evet. Sonra
İşte geziyorduk.
kaç yaşındasın?
on sekiz yaşındayım.
on sekiz yaşında, daha gençmişsin ya. Yok daha böyle on altısında falan duruyorsun sen.
İşte göstermiyorum ya.
Göstermi, benim gibisin. Ben de on beşinde gösteriyorum bakarsan yani, değil mi? Kaç gösteriyorum? Bak şöyle.
yirmi beş
<laughs> yirmi beş işte budur, en iyi yarışmacı. Soruların cevabını da vereceğim sana. Dursun Bey kaç yaşında gösteriyor? elli var mı?
<laughs> yok da kırk var.
<laughs> elli yok dedi, ben şaşırdım yani. elli kırk falan dedi yani Dursuncuğum senin için. Yani ee, şoka girdim şu anda, şoktayım yani. Değil mi? Evet. Peki. Neler yapıyorsun, zaman nasıl geçiyor? Okul falan var mı?
Aa, gel.
Ne oldu, bitti mi?
Okul dershaneye gidip geliyorum işte K P S.
Dershane, K P S S mi hazırlık? E, K P S S hazırlık.
Evet, K P S S.
Bu sene K P S S'ye hazırlanan birçok insan var. Onlardan biri de sensin. Ne mezunu olarak gireceksin K P S S'ye?
Lise mezunuyum.
Lise mezunu olarak. Sınav Eylül'de miydi sizin? Eylül'de miydi? Ekim?
Eylül'de herhalde.
Eylül'de olması lazım. Ben de öyle biliyorum. Eylül'e kadar inşallah iyi bir şekilde hazırlanacaksın. Çünkü bu sene Kahramanmaraş'ta da hani birçok memur alınacaktır.
İnşallah.
Özellikle hani büyük şehir olmasının vermiş olduğu e, o etki de çok büyük. Geçenlerde de e, bir milletvekilimiz de yine açıkladı böyle bir şey. E, tabii ne yapacaksın? En iyi şekilde sınavına hazır, hazırlanacaksın. Sular seller gibi zorlandığın noktalarda Dursun'a sorabilirsin ama genelde bilmez. Sorma, onun için hiç gerek yok. Evet, tamam, böyle bir şekilde. Kaç kardeşsiniz?
Dört kardeşiz.
Dört kardeş.
İkisi kız, ikisi oğlan.
Evet, sen kaç numarasın?
Ben üç numarayım.
Üç numarasın. Evet, üç numara demek ki iyi, iyi, tamam, böyle sınırdasın yani. Küçük olsan sıkıntı olur, büyük olsan sıkıntı. Ortalarda olmak her zaman iyidir.
Ortalarda işte.
Ortalardasın.
İlk
Evet. Peki. Hangi takımlısın bu arada?
Beşiktaş.
Beşiktaş. Güzel. Evet. Bizden, biz de Beşiktaşlıyız.
Ha, yeni
Yen, yeniyoruz yani. üç üç sıfır mı yendik en son? Kayseri'yi üç sıfır mı yendik?
üç sıfırda.
Yeneriz biz efendim. Affetmeyiz ya.
Beşiktaşlıyız biz ya. <laughs>
Beşiktaş bu yener öyle yani şey gibi değil ya. Peki soruların bu hafta zor, onu söyleyeyim. Geçen hafta da zordu. Her hafta zor. Artık kolay soru yok. Bu arada sanki benim sesim gitmiyormuş gibi geldi oraya Dursun Bey. Var mı aslı astarı? Var mı? Kontrol ediyor Dursun artık yani uyandı artık. O eski numaralara kalmıyor. İlk sorun, müzikle aran iyi mi?
Biraz.
Dinler misin, söyler misin?
Söylemeyi pek tercih ederim ben.
<laughs> Tamam, ne söyleyeceksin bize?
<laughs>
Bir şarkı söyle. Patlat buradan. Halk duysun. Zoruna mı gitti?
Gitti kardeş zoruna, bilemez ki insan çıkar yarına.
Sen yine de sarıl umutlarına.
Larına.
Derdim çoktur kardeş benim az değil. Derdim.
Dur benim kardeş az değil.
<laughs> Evet, güzel. Devam edeceğim. Var mı başka repertuarda bir şeyler?
Aa, var da şimdi aklıma.
Aklına gelmiyor. Neyden? Heyecandan efendim. Heyecandan aklına gelmiyor olabilirsin. Soru nereden müziğe geldik diye düşünürken müzik sanatçısı Kayahan'ın soyadını bir soracağız sana. Acar, Akar, Ayar, Azar. Ne olabilir müzik sanatçısı Kayahan'ın so- Acar.
Acar olması gerek. Acar olması gerek.
Kayahan Acar diyorsun.
Evet.
Evet, Acar dedi yarışmacı. Bize pek bir söz hakkı bırakmadı. Birçok izleyicimiz özellikle Kayahan, sadece Kayahan olarak biliyorlar. Tabii mutlaka bir soy ismi var. Kaç kişi merak etti bunu bilmiyorum ama ben merak ettiğim için özellikle bu soruyu sormak istedim. Acar yanıtı kesinlikle doğruydu. Bir de bir. İkinci sorun zor bir soru. Dikkatlice dinle. Sakın çeldiricilere kanma. P T T'nin açılımı nedir? P T T'nin açılımı nedir? Posta Telgraf Teşkilatı, Posta Televizyon Telefon, Posta Telefon Teşkilatı, Posta Telgraf Telefon. Ne olabilir?
Posta Telgraf Teşkilatı olması gerek.
Evet, Posta Telgraf Teşkilatı.
Evet.
P T T deyince normalde bizim aklımıza posta, telefon, telgraf geliyor değil mi? Genelde o geliyor. Ama işte o zamanlar kurulurken telefon olmadığı için Posta Telgraf Teşkilatı kesinlikle doğru yanıttı. Üçüncü sorun kolay bir soru. Dikkatlice dinliyorsun. Gizli sırlarını eserlerinde anlatan bu yazara güvenilmez. Gizli sırlarını bu eserinde anlatan yazara güvenilmez cümlesinde hangi sözcük gereksizdir? Ki gereksizse mutlaka anlatım bozukluğu vardır orada. Sır, eserlerinde gizli yazar. Hangisi gereksiz sence?
Sır olması gerek.
Evet, sır mı?
Acaba? Sırrı çıkarırsan cümle gizli.
Gizli ha gizli olma. Ha gizli olması gerek.
Gizli mi diyorsun?
Evet herhalde gizli gizli şaşır.
Evet. Evet, sırlarını eserlerinde anlatan bu yazara güvenilmez. Demek ki gereksizi çıkardığımızda cümlede herhangi bir daralma ya da bozulma olmuyorsa o ifade kesinlikle gereksizdir diyoruz. Ve sen üçte üç yaptın, gayet başarılı. Ceketi de kurtardın. Sana ayrıyeten K F K iletişimden güzel bir hediye vereceğiz. Sınava da çalışıyor musun? Sana bir de çözülmüş test vereceğiz efendim. Biz çözeceğiz. Sen hiç zahmet etmeyeceksin çözerken. Yani her e, işin kolayına biz hallediyoruz. Senin var mı ilave etmek istediğin bir şey?
Vallahi yok benim de.
Evet. Bugünlük bu kadar yeter diyorsun. <laughs> Evet.
<laughs>
Peki, teşekkür ediyoruz sana. Sen orada bekle. Hediyeni vereceğiz çünkü. Bizler de birlikteliğimize devam edeceğiz. Dediğimiz gibi efendim, sonbahar, sonbaharın o hüznü, sonbaharın o bir nevi vermiş olduğu duygusallık var şu an bugün üzerimde özellikle. Ki e, görüyorsunuz artık böyle yapraklar iyiden iyiye solmuş, dökülmeye başlamış, bir telaş var, bir koşuşturma var. E, onun için sonbaharın vermiş olduğu o hüznü, özellikle Kahramanmaraş'taki o hüzünlü atmosferi sizlere yansıtmaya çalışacağız. Ama hüzünlenmeden tabii. O, onun güzelliğini yaşayarak devam edeceğiz birlikteliğimize. Evet, öyle bizden kaçış göçüş yok. Siz neredeyseniz biz oradayız. Şu anda bir iş yerindeyiz ve yanımıza kendisine güvenen üçte üç yaparım diyen bir bayan yarışmacı var. Biliyorsunuz bayanlar öyle yarışmaya almak kolay iş değil. Kendine güvenleri biraz daha düşük mü desem acaba, yoksa farklı nedenler mi var desem. Makyajı yenilemedim, saçım düzgün değil, kıyafetim hiç uygun değil gibi mazeretlerden dolayı bayanları pek yarışmaya alamıyoruz. İşte kendisine güvenen, medeni cesareti yüksek bir bayan yarışmacımız var. Bakalım üçte üç yapabilecek mi? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, tanıyalım sizi öncesinde.
Ben Merve Alagöz, İlahiyat üçüncü sınıf öğrencisiyim.
Evet. Nereliyiz Merve Hanım? Buralı mıyız?
Sivaslıyım.
Sivas'tan geldiniz, Kahramanmaraş'ta ilahiyat okuyorsunuz, üçüncü sınıftasınız. Evet, şöyle üç senedir buradasınız. Nasıl buluyorsunuz Kahramanmaraş'ı?
Güzel ama insanları biraz değişik.
Değişik derken kasıt nedir acaba?
Yani hani öğrenci milletini çok dışlıyorlar.
Evet, o konuda ben de katılıyorum size. Arkadaşlar, öğrencileri birazcık daha fazla e, bağrımıza basalım, onlara yardımcı olalım. Öğrenci evi varsa sağımızda solumuzda onlara bir kap yemek yapıp götürelim. Mesela e, Hatice teyze, sen hiç yemek falan yapmıyorsun öğrencilere. Ancak kendin yiyorsun dolmaları, sarmaları, e, içli köfteleri. Ya öğrencilere birazcık daha böyle yakın davranalım. Unutmayalım ki sizin de evlatlarınız öğrencidir, başka yerlerde okuyorlardır. Mümkün mertebe yardımcı olalım onlara. Gerek esnafımızdan gerekse Kahramanmaraş halkından öğrenci arkadaşlara mümkün mertebe yardımcı olmalarını istiyoruz efendim. Israrla belirtiyoruz çünkü Sütçü İmam ve buraya gelen bir sürü öğrencimiz var. Bunun şehrimize katkısı çok fazla. Şehrimizin tanıtımı için çok önemli bir yer ki ben de öğrenci olarak buraya geldim. Bakın burada kaldım.
Yani onun için öğrenci arkadaşlarımıza, ki biz bu yoldan geçtik, bu yolların nasıl olduğunu biliriz. Kesinlikle dışlamayalım, onlara mümkün mertebe yardımcı olmaya çalışalım, değil mi?
Evet. Evet, katılıyorum. Yüzde yüz katılıyorum.
Evet. Yüzde yüz kal. Evde mi kalıyorsunuz, yurtta mı?
Yurtta kalıyorum.
Yurtta kalıyorsunuz. Nasıl yurt hayatı? Zor mu, kolay mı?
Devlet yurdu olunca çok kolay. Hiçbir sıkıntı çekmiyorum.
Evet, devlet yurtları özellikle e, ünü, yarı özel, yani yardımcı olmaya çalışıyorlar gördüğümüz kadarıyla öğrenci arkadaşlara.
Yarı özel benimkisi.
E, dördüncü sınıfı bitireceksiniz. Sonra ne olacaksınız?
Yüksek lisans düşünüyorum inşallah.
Evet, yüksek lisanstan sonraki hedeflerde neler var mesela?
Ee, işte ne bileyim, Maraş'ta kalma gibi bir düşüncem yok ama.
<laughs> Siz kalmayacaksınız. Peki, hiç öyle e, belli olmuyor efendim bu işler. Belli olmuyor, bir bakmışsın yani hayat seni buraya sürüklemiş.
Yani öyle diyor herkes. Kalmışım.
Evet, Sivas'a en son ne zaman gittiniz?
On, e, bayramda?
Bayramda gittiniz. Sivas'ta gerçekten güzel bir yer. Yani ben hani e, geçerken e, Sivas'tan geçiyorum ve gerçekten Sivas dört dörtlük bir yer.
Evet, çok güzeldir Sivas'ımız.
Bütün Sivaslı arkadaşlara buradan Sivaslara selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz. Burada da tanıdığımız birçok Sivaslı arkadaşımız var ve e, onlara da dediğim gibi buradan selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz. Ve yarışmaya geçiyoruz. Yarışmayı daha öncesinden izlememiş olabilirsiniz. Çünkü genelde öğrenciler ders çalışırlar. Yarışma izlemezler.
Evet.
Evet. Dizi falan izliyor musunuz?
Evet, izliyoruz. Medcezir'i kaçırmadan izliyoruz.
Evet, dizi de var efendim. Olmazsa olmaz her şey var yani.
Her şey var.
Peki. Üç tane zor soru soracağız. Bilirseniz bir hediye vereceğiz. Bilemezseniz bilmiyorum artık Sivas'ı temsilen bütün Sivaslar sizi kınayacaktır. Onu söyleyeyim ben baştan. Sonra ben duymadım olmadım olmasın. Peki. İlk soru şu. İpek, örümcek, sincap hangi hayvanın türleridir? İpek, örümcek, sincap hangi hayvanın türleridir? Penguen, penguen, baykuş, maymun, kedi.
Şıklar. Maymun mu?
Maymun mu dediniz? Evet, ben de size soruyorum. Maymun.
Evet, maymun. <laughs>
Evet, acaba maymun mu değil mi? Hani penguenin ipek gibi bir türü yok. E zaten baykuşun hiç alakası yok. Kedi desen sincap kedisi diye bir şey olmaz. Örümcek maymunundan çıkardınız. Gayet güzel. İkinci soru zor bir soru. Coğrafyayla aramız iyi mi?
İyi. Sözelle geldim çünkü ilahiyata.
Özelle geldiniz. Ailede var mıydı coğrafyacı?
Hayır, yok.
Yani ailede mesela amcanın oğlu coğrafyacıysa sen bu soruyu bilmen lazım.
Hayır, amcamın oğulları hep sayısalcı.
Sayısalcı, evet. Sayısalcı olmak iyi bir şeydir her zaman için. Peki soru şöyle. Yontma taş devrine ait kalıntıların bulunduğu Karain ve Beldibi mağaraları hangi ilimiz sınırları içindedir? Karain ve Beldibi mağaraları nerededir diye soruyoruz. Muğla, Burdur, Isparta, Antalya ne olabilir? Hangisi olabilir? Karain ve Beldibi'yi duymuşsunuzdur herhalde.
Antalya.
Antalya'ya gittiniz mi hiç?
Hayır, gitmedim. Nasip olmadı daha gitmek.
Nasip olmadı. Bakalım belki yüksek lisanstan sonra Antalya'ya gidersiniz. Buyurun Dursun Bey.
Ha böyle, ha böyle geri git demek değil mi? Ha tamam, gidecek yer çok burada. Haklısın. <laughs> Biz burada sıkıştık. Peki. Siz Antalya dediniz. Ekranlar başındaki birçok izleyicimiz size katılmakla beraber hayır Antalya değil bilemedi diyen de var. Ama Antalya yanıtı kesinlikle doğru. Üçüncü soru tam sizin alanınızla ilgili. Daha doğrusu herkesin bilmesi gereken bir soru aslında da bir de sizinle alakalı bir soru. Namazda birkaç ayet ya da sure okuyacak kadar ayakta durmaya ne denir?
Kıyam.
Kıyam denir. Evet, ilahiyatçı olunca hemen kıyamı gön bilirsiniz. E zaten şıkları göndermeye gerek yok. Secde, rükû, kıyam, vakfe dedik. Siz ne dediniz?
Kıyam ne?
Evet, kıyam dediniz. Secdeyi ve rükûyu biliyoruz ama vakfe var. Vakfe belki sizi çeldirmiş olabilir. Vakfe de efendim e, Kurban Bayramı'ndan bir gün önce Arafat'ta öğlen saatlerinde haçla ilgili bir ifadeydi.
O hacla ilgili bir.
Yanlış.
Arafat'ta vakfe.
Arafat'ta vakfe, yanlış hatırlamıyorsam böyleydi. Siz kıyam dediniz. Kesinlikle uzatmaya gerek yok. üçte üç yaptınız. Size son model bir bulaşık makinesi resmi vereceğiz. Şimdilik resmini veriyoruz. İlerleyen safhalarda inşallah.
Gerçeği nerede bunun?
Gerçeği ileride efendim. İleride arayacaksınız <laughs> bizi. Çeyiz olarak vereceğiz size inşallah. Sizin var mı şu anda bizleri izlemekte olan on sekiz milyon milyar insana iletmek istediğiniz bir mesajınız?
Herkese buradan sevgiler, saygılar diliyorum. Aksu T V'den ayrılmasınlar.
Evet, teşekkür ediyoruz. Aksu T V'den ayrılmıyoruz. Evet, çok önemli. Yani yedi yirmi dört bizleri takip etmeye devam edeceksin. Çünkü bizler sizler için buralardayız diyoruz. Birlikteliğimize tüm hızıyla devam ediyoruz. Bakalım sırada kim var?